Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün milattan kalma bir pastacı oyunu oynuyoruz. Böyle pastacı olacağız işte. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu arada ilk defa bilgisayardan oynuyorum. Neden derseniz çünkü oyun bilgisayarda. Şöyle. Şöyle gönderelim arkadaşlar. Oyunun mantığı bu. At şundan. Bunu arkadaşlar şöyle böyle gönderiyoruz. Bu paketlenip gidiyor. Ne istiyorsunuz? Kalp mi? Tamam arkadaşlar. Bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Unutanlar var görüyorum. Hep de kakaolu kabı ya. Altı hep kakaolu. Bu ne? Muzlu mu? Limonlu mu? Neli? Nelisin? Hadi. Seni de şöyle gönderelim. Arkadaşlar bu arada eğer severseniz bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Bir sürü Minecraft'ta seri yapmayı düşünüyorum dedim ama arkadaşlar sunucuları kaybediyorum. Bulamıyorum sunucuları. İlk defa üst kısmını kakaolu isteyen biri görüyorum. Arkadaşlar bu arada hastayım. Gene de sizin için video çekiyorum. Sen de git hadi hadi. Hızlı ya. Hadi. Koysana. Arkadaşlar bilgisayar çok da kaliteli bir şey değil. Doğrusu kaliteli. Milletten kalma olsa da bilgisayar çok iyi çalışıyor. Evet. Burada bir tane muzmuzok görüyoruz. Lütfen aldırmayın buna. Arkadaşlar minnoşun kusuruna bakmayın. O daha minnacık bir bebek. Hadi. Ada sen tuşları kızım.